Yemek, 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 yemek.
Son anda.
Ay tamam yeter. Geldim ayol. Uzatın tabaklarınızı.
Oo, en sevdiğim yemek tas kebabı.
Neden tas kebabı demişler buna?
Çünkü hamam tasının içinde yetişiyor bu kebaplar.
Hayır, Osmanlı'da bakır tasın içinde yapıyorlarmış bu yemeği. O yüzden öyle diyorlar.
Oo, bilgili kız yine beni yendi.
Hadi yiyin yiyin. Bırakın konuşmayı.
Evet evet. Nam nam. Aa, yemeklerin ağza girmesi için harika bir ses efekti. Ben de yiyeyim bari. O, hı, o, ye, ö, e, yiyemiyorum. Hı.
Ne yapıyorsun Necati? Yesene yemeğini.
Yiyemiyorum Remzi. Yiyemiyorum.
Aa, yoksa yemeğimi beğenmedin mi?
Hayır Kadriye, seninle ilgisi yok. Ben yiyemiyorum. Yani elimi ittiriyorum ama ağzıma sokamıyorum yemeği. Ay, ya, ne oluyor? Bana neler oluyor?
İn çabuk aşağı Necati. Aa!
Ben yemek yiyemiyorum.
Bu imkansız.
Bir daha dene Necati.
Anne! İmdat! Açılın! Bunları da yiyemiyorum. Ben yeme özelliğimi kaybettim ha dostlar. Benim en iyi bildiğim şey yemek yemekti. Bundan sonra ne yapacağım hiç bilmiyorum. <laughs> Yok yok yok. Çok mutsuzum. Yok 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 yok. Çok açım. Çok açım. Çekilin önümden yoksa hepinizi yerim.
Buyur evladım, ne vereyim sana?
Bana 79 tane dürüm ver hemen.
79 mu? Neden 79 peki? 80 değil.
Asal sayıları çok seviyorum da ondan. Çabuk ol hadi.
Tamam tamam, hemen hazırlıyorum.
Bu dürümleri de yiyemezsem durumum hiç iyi değil.
Dürümler hazır.
Sağ ol ustacığım. Şimdi dürümleri sırayla ağzıma doğru fırlatmaya başla.
Fırlatayım mı? Emin misin?
Çok eminim. Elimle tutup ağzıma sokamıyorum. Bir sorun var bende.
İyi evladım, sen bilirsin, aç ağzını. Dürümler geliyor. Oğlum sen yemiyorsun bunları. Benimle dalga mı geçiyorsun?
Al şunlarının hepsinin parasını ve fırlatmaya devam et.
İyi tamam tamam. Nasıl istersen öyle olsun.
Doğru, hiç basketbol oynamadın mı? Yiyemiyorum. Bence çok büyük bir sıkıntı var. Yolla usta yolla. Durma sen.
76, 77, 78, bu da son 79.
Çok açım. Bir türlü yiyemiyorum.
Ayol ne iyi oldu böyle açık büfe kahvaltıya geldiğimiz.
Necati'yi de çağırdık ama gelecek mi bakalım?
Ay! Tanju abi ne yapıyorsun burada?
Tabağınızda arta kalan yemekleri bağışlamak ister miydiniz? Sokak köpeklerine yardımcı olacaksınız böylece. Direkt ağzıma dökebilirsiniz. Hadi, hadi.
Aa, o gelen Necati abi mi?
Necati? Ne oldu sana böyle? Lollipop gibi olmuşsun.
Çok zayıfladım Remzi. Hiçbir şey yiyemiyorum. Hala çok açım ama ağzıma yemek sokamıyorum.
Ayol sende başka bir sıkıntı var Necati. Krakere dönmüşsün resmen.
Sanırım sizin sorununuz psikolojik Lollipop Bey. Ben bir psikoloğum ve sizin gibi hastalarım da oldu. İsterseniz sizi bir muayene edeyim. Bir ara ofisime gelin.
Beni çabuk muayene et doktor. Ofisi boş ver. Hemen şimdi burada.
Ama burada olmaz ki. Kanepeye uzanmanız lazım ki sizi dinleyip notları alacağım.
Kanepeye gerek yok. Burada mis gibi masa var. Hı? Oo. Tamam. Sen de geç şuradaki sandalyeye. Hadi hadi çabuk tamir et beni.
Tamam. Böyle bir garip oldu ama neyse.
Çocukluğumdan başlıyorum.
Hayır hayır dur. Çocukluğuna gerek yok.
Artık çok geç. Flashback başladı bile. Ekran beyazlaşıyor. Fışı fışı fışı. Bir gün sokakta saklambaç oynuyordum. Sonra eve geldim. Fakat bir de ne göreyim? Annemle babam benim video oyunumu oynuyorlardı. Hem de benim oyun kumandamla. Bu çok korkunçtu.
Yeter dur. Çık o flashback'ten, gerek yok. Hey! Kendine gel.
Tamam iyiyim.
He, iyi bari. Şimdi söyle bakalım, son zamanlarda canını sıkan bir olay oldu mu?
Evet oldu. Video kanalıma kimse abone olmuyor.
Hayır, öyle küçük şeyler değil. Daha böyle içten şeyler oldu mu?
Dün gece içimde gaz vardı, uyuyamadım.
Necati kadını ciddiye al. Doğru cevap ver.
Mesela sevdiklerinizde farkında olmadan kötü bir şey yapmış olabilirsiniz. Bu da sizin vicdanınızı etkilemiştir. Belki de bu yüzden yemek yiyemiyorsunuzdur.
Sahi mi? O zaman bundan sonra bütün tanıdıklarıma iyi davranacağım. Böylece tekrar yemeye başlayabilirim.
Bravo. Başlayın öyleyse.
Başlıyor. Oh, oh. Evet, bugün Remzi'ye iyilik yaparak başlayacağım. Oh oh oh, ne güzel de araban varmış.
Oh!
Tam bir kedi gibi işte. Sıcak motoru görünce içine giriyor.
Oh!
Sana nasıl yardım edebilirim bugün Remzi?
Beni içeri itmeyerek.
Nasıl?
Yok bir şey. Aslında arabanın lastiklerine hava basmam lazım. Ama çok işim var. Sen bunu halleder misin?
Hiç sorun değil. Bugün vaktimi sana ayırmaya geldim. Hop, hadi ben gittim.
Necati, anahtar bende.
Ben de niye gitmiyor diyorum. At at.
Şimdi nasıl olacak bu iş? 30 yazıyor. 30 az. Cimri davranmayalım. Bu araba çok havalı bir araba. Havası da çok olmalı. Havasından geçilmiyor arabanın çünkü. Hey, 300. Çok iyi. Hı? Hadi bakayım. Oo, araba uçuyor. Çok havalı oldu. Gitti araba. Neyse. Islık öttürerek buradan uzaklaşmalıyız.
Aa, araba uçuyor.
Sen de uçuyorsun. Biz bir şey diyor muyuz? Evet Kadriye, sıra sende. Sana nasıl bir iyilik yapabilirim?
Ay Necati, bugün mahalleden arkadaşlarla birlikte televizyon programına seyirci olarak gidecektik. Benim çok işim var. Sen gider misin?
Tabii giderim. Değişik bir şey. Bir dakika, bir dakika. Bana da mikrofonu uzatır mısınız?
Verelim mikrofonu şuradaki Lollipop abiye.
Aha, evet, Lollipop'um ben. <clears throat> Şimdi Aslıhan Hanım, ben bu adamı tanıyorum. Bu adam Nazmiye Hanım'ı kandırdı. Rap yapabilir miyiz bu arada?
Nasıl?
Fil Necati kaçar. Tanju, ben hala yemek yiyemiyorum. Belki sana kötü bir şey yapmışımdır.
Geçenlerde yarım gofretimi yemiştin ama neyse. Şimdi o konuyu açmayalım.
O zaman sana yardım etmeme izin ver. Ne yapabilirim senin için?
Bu akşam evsiz arkadaşlarım için bir sokak konseri düzenleyecektim. Ama davulcum rahatsızlandı. Sen davulun başına geçer misin?
Eğer bundan sonra yemek yiyebileceksem senin davulun bile olurum Tanju.
O zaman müzik zamanı!
Uhu! Çok iyisiniz. Bravo. Bayıldım. Harikasınız.
Hey! Yeter! Kafamız şişti! Burada uyumaya çalışıyoruz.
Necati yeter. Şaşırdın mı bu saatte bu kadar ses yapılır mı?
Sen davul çalamıyorsun diye kıskanıyorsun değil mi? Kıskanç.
Hop hop hop, ne yapıyorsunuz arkadaşım burada?
Oo hey! <laughs> Oh!
Hı, ne yapıyorsun?
Pardon abi, müziğe kaptırdım kendimi.
Gençler, mahalleliden şikayet var.
Yeter!
Necati! Aa! Evladım dur dedim sana!
Aa, kafam!
Eyvah!
Kafama baget atarsın ha? Gel bakalım bizimle karakola.
Gel gel.
Bütün kırtasiyeler kapalı. Nereden bulacağız yapıştırıcıyı bu saatte?
Kızım sen de niye bu maket işini son dakikaya bıraktın?
Keyfimden bırakmadım herhalde. Necati abinin yüzünden geç kaldım.
Ne? Benimle ne alakası var?
Geçen haftaki olayı unuttun galiba.
Geçen haftaki olay. Hüttürü hüttürü hüt. Ah! Serçe parmağım! Serçe parmağımı vurdum. Oo! Kafam! Hı, cu! Evde bunun ne işi var? Oo! Hı, ı, ı, aa, İmdat!
Gökten fil yağıyor.
Hayır, geçen haftaki olay o değil.
Neydi peki?
Ben okul ödevi için yaptığım kız kulesi maketini tamamlamış yolda gidiyordum. Seninle karşılaştık. Sen elimdeki uzun maketi dondurma zannettin.
Yok artık.
Bence de yok artık. Sonra da birden maketi kaptığın gibi yemeye başladın. Bütün emeklerim bir anda boşa gitmişti. Sinirli aynı anda da üzgündüm.
İşte bu, buymuş. Bu hareketimden ötürü vicdan azabı yaşıyordum demek ki. Canan, Canan. Ben çok özür dilerim. Bir an şapşal gibi davrandım ve maketini yemiş bulundum. Umarım beni affedebilirsin.
Hadi hadi bırak şimdi, geç arabaya bin çabuk.
Canan, Canan lütfen affet beni.
Canan, kızım.
Canan yeni maketini yapmana yardım edeceğim. Lütfen çok özür dilerim.
Of tamam affettim. Bir daha böyle bir şey yapma yeter ki.
Oley! Yaşasın! Vicdan azabından kurtuldum. Artık yemek yiyebilirim.
Aha, kesin yersin. Sen bizimle önce bir karakola gel bakalım.
Karakolda yemek var mı? Döner var mı? Lahmacun, kız kulesi maketi, şaka Canan şaka. <laughs> Hadi yemek verin bana.
Hoppa! Neler oluyor?
Ben gelecekten gelen Remzi'yim. Kıyafetlerine ve anahtarına ihtiyacım var.
Kıyafet olarak bu bakkal önlüğüm var. Anahtar da dükkanın anahtarı. Benden havalı bir şey çıkmaz abi.
Kalsın o zaman. Geçmişteki Remzi'nin evini tarif et.
Hemen nalburun yanı.
Gelecekte nalbur diye bir şey yok. Her işi robotlar hallediyor.
Peki bakkallar? Bakkallar duruyor mu? Peynirler? Gelecekte peynir var mı?
Ah, evde iki çocuk var ama çöpü ben atıyorum.
Evde iki çocuk var ama çöpleri ben yiyorum.
Çöp kutuları yine konuşmaya başlamış. Belediyeyi arayayım da şunlara bir baksınlar.
Hayvanlar yine konuşmaya başlamışlar. Psikoloğumu arayayım da bir randevu alayım.
Hey ben, yani hey sen, hey ben. Ben gelecekteki senim. Benden ne istiyorsun? Modemin şifresini mi? Yine mi unuttum gelecekte? Seni uyarmaya geldim. Evdeki takvimde yarın işaretli. Bunu sen...
Ha? Sinyal gidiyor. Şurada antene doğru yaklaş. Lafımı dinle. Bu çok önemli. İşaretli gün senin için önemli bir gündür. Aman evdeki televizyon bir sen iki. Hiçbir şey anlaşılmıyor. Hoşça kal geçmişteki Remzi. Söylediklerimi unutma. Dur, dur gitme. Yarınki derbinin skorunu söyle.
Gelecekte beyaz peynirler kaşarları yok edecek mi? Bari bunu söyle.
Sen ne diyorsun bakkal amca? Bugünü niye işaretlemişim? Bütün gece düşündüm, hala bulamadım.
Ay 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 çekil Remzi. Şu takvime ihtiyacım var hemen.
Ne? Niye?
Bilmem. Gelecekten gelen robot Kadriye falan da uyarmadı beni. Yok öyle bir şey canım. Kimse uydurmasın böyle şeyler.
Evet, dişçiye beni kim götürecek? Yoksa yine kendim gitmeye çalışıp ertesi sabah Sinop Belediyesi'nde mi uyanacağım?
Kırmızıyla daireye alınmış bir gün. Bugün önemli yani.
Yoksa birbiriniz için çok özel olan bugünü unuttunuz mu?
Tabii ki hayır. Sen gel bakayım benimle.
Sen de benimle gel Canan.
Benimle de ilgilenin.
Baba, ne oldu?
Hatırlamıyorum oğlum. Hatırlamıyorum. Doğum günü müydü acaba?
Belki annemin saçına yanlışlıkla pasta bulaştırdığın günün ilk yıl dönümüdür.
Ya da ilk süzme peynir yediğimiz günün yıl dönümü mü? Of, Necati nerede? Aslında bu iş tam da...
Muhteşem dedektiflere göre bir iş.
Necati ne yapıyorsun kutunun içinde? Şaşırdın mı?
Karton kutu gibi düşünmeye çalışıyordum, çok sıkıcıymış.
Neyse, neyse. Bugünün ne olduğunu hatırlamam lazım. Yoksa Kadriye mahveder beni.
Bakalım. Bugün çırpılmış yumurta günüymüş. Ayrıca saklanan samanın zamanının geldiği günmüş.
Ha, demek zamanı geldi. O zaman çıkaralım samanları. Hı, ha, hı, ha.
Ha, ben de yastığım niye batıyor diyordum.
Nani nani nani.
Ne oldu anne? Anne, stresliyken çok garip davranıyorsun.
Kızım ben bugünün ne olduğunu unuttum. Babana da biliyormuş gibi yaptım o kadar. İlk bıyık bıraktığı gün müydü acaba?
Babamın hatırladığı ama senin hatırlamadığın bir gün mü? Senin için hiç iyi değil.
Yardım et bana kızım. Bir şekilde hatırlamam lazım.
Buldum.
Onları takip edip ne yaptıklarını izleyeceğiz.
Böylece planlarını öğreniriz ve bugünün ne olduğunu anlarız.
Çabuk dışarı çıkıyorlar sanırım. Köpek balığı arabasını onlardan önce kapalım.
Düt dürü düt. Ay bu Şakir'in yapacağı bir ses efekti. Bana hiç olmadı.
He? Gidiyorlar.
Arabayı da aldılar.
Hebe hübe hebe hebe hebe. Bana diyecek bir şey kalmadı da. <laughs>
Tanju, bağırttırmasana arabanı mahalle arasında.
Yeni kornam Samet'i deniyorum.
Ben kornayım. Düt düt. Bir dakika, bizim araca ihtiyacımız var. Tanju çabuk. Kanun namına arabana el koyuyorum.
Hangi kanun?
Gofretler Kanunu.
Gofretler kanununa kimse karşı gelemez. Al senin olsun.
Ha? Baba yer açsanıza.
Oğlum birinin arabayı sürmesi lazım. Hadi gazla. Öndeki köpek balığını takip et.
Aa, ben araba değilim. Normal köpek balığıyım.
Oğlum o değil.
İşte geldiler. Bakalım nereye gidecekler.
Ha? Niye duruyorlar?
Nereye gidiyor bunlar?
Bu nasıl kovalamaca sahnesi? Ben araç değiştiriyorum.
Aa, abi korku müziği de yapayım mı?
Ha, o bende. O zaman dinle.
Kayboldular. Eyvah!
Baba senin bugünü hatırlaman lazım. Başka yolu yok.
Ya da bir sürü resmi olmayan icat yapıp mahalleyi maceradan maceraya sürükleyen gıcık profesöre gidebiliriz.
Ben miyim? Gıcık profesör ben miyim yani?
Hakikaten Remzi, şu minnoşluğa bak. Leblebi gibi kafası var.
Seni arada arkadaşlarımı öyle tanıtıyorum Mirket. Kusura bakma.
Ceza olarak seni 5 saniyeliğine tavuk dönere çevireceğim.
Tavuk döner oldu bu. Hem de çift lavaşlı.
Tamam, bu kadar yetmiştir sana. Şimdi niye geldiniz söyleyin.
Hafızamı süper hale getir. Her şeyi hatırlamak istiyorum.
İlk dondurmanı yere düşürdüğün günü de mi?
Ona gerek yok.
Ben zaten hatırlıyorum onu.
Eyvah! Donduymam.
Oley! Gökten doydurma yağıyor.
Şuraya çık. Şunları da girelim. Tıkı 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 tıkı. Ağzımla klavye sesi yapıyorum.
Hıbır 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 efektine bayıldım Remzi. <laughs>
Evet, işlem tamam.
Agu.
Agu mu?
Eyvah! Ben ay kısmı yerine yıl kısmına bir sayısına girmişim.
Ha? Ne demek ki bu?
Remzi bir yaşına döndü demek oluyor. <laughs>
Kulak kulak.
Aa, kulaklarım varmış benim. Ben de bunları pembe lavaş zannediyordum.
Agu.
Ay bebiş mi varmış burada? Bebiş mi varmış? Aa, bıyıklı bir adam bu. Ha?
Bıyıklı bebek olsa daha mı iyiydi?
Necati abi, eve gidebilir miyiz artık? Mahalleye rezil olduk.
Agı? Agı? Ya, ne oldu bana? Necati ne yapıyorsun?
Necati abi tamam, kendine geldi.
Remzi bu kaç? Bu kaç?
Normalde bizim animasyon tekniğimizde parmaklarımızı kullanmıyoruz Necati. Bilmiyorum.
Ha tamam kendine gelmiş.
Muhteşem dedektifler olarak hiçbir şey yapamadık. Farkında mısın? Rozetimizi hak etmiyoruz.
Benim rozetim bile yok ki. Senin var mı?
Aklıma bir fikir geldi. Geçen sene bugün çekilmiş uydu fotoğraflarına bakıp ne yaptığınızı bulalım.
İşte bu. Bir dakika, bir dakika. Siz de fark ettiniz mi?
Evet. Salıncak boşken tahterevalliye binmişsiniz. Tamamen saçmalık.
Hayır. Şuna bakın. 3 fotoğrafta da aynı tavşan. Bu işte bir iş var.
Ay hepsinde de çok güzel çıkmışım. Bana da yollasanıza bunları.
Hey sen gel buraya. Ha! Tavşanın elindeki şişeye bakın. Bugünün ne olduğu o şişede yazıyor olmalı.
Ne ilgisi var baba?
Bu hikayede bir kırılma noktası lazım Şakir. Necati şuraya bak. Dünyanın merkezine kadar düştük. Dünyanın çekirdeği bu.
Daha çok kayısı çekirdeğine benziyor bu. Ha? Yoksa dünya bir kayısı mıymış?
Şuna bakın.
Geldiler geldiler. İşte beklediğimiz an. İşte haberleri.
Eyvah! Bu tavşanlar niyeti bozmuş. Gelin, gelin. Biri kapıyı açtı.
Biz çıkıyoruz, peşimize gelmeyin.
Yakalayın, kaçıyorlar.
Koşun koşun hadi kaçıyorlar, yakalayın.
Ama ben ne dedim?
En azından yakalanmadan bugünün ne olduğunu öğreneceğim. Ha? Soğan, biber, mısır, bu da ne?
Sebze Remzi sebze. Bir yaşına döndün yine.
Yaklaşıyorlar. Ne olur bizi salata yapmayın.
Ha? Ne diyorsun sen? Yemeği siz yapacaksınız. Bugün çırpılmış yumurta günü. Her sene yeryüzünden bir şef seçip yemek yaptırırız. Şişede de malzeme listesi vardı.
Oh, bir an çok korktum. İyi tavşanlarmışsınız siz.
Tabii yumurtayı güzel yapamazsanız sonsuza kadar hapis kalacaksınız. <laughs>
Ne olur güzel olmuş olsun. Ne olur güzel olmuş olsun.
Bence o sonuncu sakızı koymayacaktık.
Sakız mı?
Sonuncu bu.
Bence mi?
Kaçın! Aa!
Hı, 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 hı.
Necati abi nereye?
Düşmanlarımı şaşırtmayı severim. Hı, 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 hı.
Necati çabuk! Asansör buldum.
Tuşu yok bunun.
Aa!
Aa, oo.
<laughs> Kadriye, doğruyu söylemenin vakti geldi. Kadriye, özel günü unuttum ben. Sabahtan beri hatırlamaya çalışıyorum ama hatırlayamıyorum.
Ne? Unuttun mu? Remzi, inanamıyorum sana.
Süper oyunculuk.
Ne olur söyle, bugün neydi? Söz veriyorum telafi edeceğim.
Benim dedektiflik içgüdülerim ve dış güdülerim titreşiyor. Tabii dış güdülerimden emin değilim ama şöyle bir düşünelim. Düşecek o kadar trambolin vardı. O kadar havuz, o kadar baklava, ne kadar ekmek, o kadar köfte. Ama biz ne yaptık? Kadriyelerin üstüne düştük. Neden? Çünkü kadriyeler de aynı asansörden fırladı.
Necati ne diyorsun? Söyle artık.
Bence Kadriye de bugünün ne olduğunu unuttu. Ve öğrenmek için sabahtan beri bizi takip ediyordu. Ayrıca güneş sistemi simitten oluşan bir halka, gezegenler de bir susam. <laughs>
Son kısım abartı oldu.
Saçmalama Necati. Kadriye öyle şey yapma. Hı?
Ben de özür dilerim Remzi. Ama bugünün ne olduğu konusunda en ufak bir fikrim bile yok. Hatırlayamayıp seni üzmek istemediğim için böyle bir şey yaptım.
İyi de ikiniz de hatırlamıyorsunuz. Bugün hangi özel gün?
Size en baştan beri diyorum ben çizdim takvimi. Dişçi randevum var çünkü. Beni kimse götürmediği için de sabahtan beri yürüyorum.
Peyami dede, senin dişlerin yok ki.
Hı? <laughs> Doğru unutmuşum. Ah, ne tatlı tavşanlarmış bunlar. Adınız ne bakayım?
Yakalayın!
Kaçın! Ha!